Şurada bir tane arkadaş olsa, ameliyat nasıl yapılır diye kitap versem, annenin ameliyatına sokar mısın?
Hayır abi.
Sadece okumakla o arkadaş o işi yapamaz değil mi? Ciddi manada tecrübe lazım. Ciddi manada aksiyona girmesi lazım. Ciddi manada aksiyona girmesi lazım. Hakan, varsayalım sen yüzme bilmiyorsun. Sana bir kitap versem yüzme nasıl olur diye bir de okyanusun dibine atsam. İster misin yüzmeyi o şekilde öğrenmek? Madem yüzmeyi o şekilde öğrenemeyiz, madem bir ameliyatı bu şekilde öğrenemeyiz, İslam'ı nasıl sadece okuyarak, tatbik etmeyerek öğrenmeyi bekliyorsun? Sahabe-i kiramın hayatı gerçekten bu şekilde mi zannediyorsun? Bizler okuyoruz Caner. Ama bizler okuduğumuzdan da zerre zerre kabirde mesul. Bazen okyanusun ortasında gemiler görüyor. Ve o gemiler okyanusun ortasında yanıyor. Ne kadar garip değil mi Hacı abi? Dermanın yanı başındayken o gemi yanıyor. Ne kadar garip değil mi? Dermanın yanı başındayken yanıyor, yanıyor. Vallahi dinini bilmeyen utansın. Ne diyeyim ya?